Orman yangını dün akşam üzeri ilçeye bağlı Kavakoğlu köyü Delikkaya mevkiinde çıktı. Yangının yöre sakinleri tarafından haber verilmesiyle bölgeye Mersin Orman Bölge Müdürlüğü koordinesinde hem havadan hem karadan çok sayıda ekip sevk edildi. Havadan ve karadan çok sayıda helikopter ve arazözle müdahale edilen yangın rüzgarın etkisiyle kontrol altına alınamadı. Havanın kararmasıyla karadan yapılan söndürme çalışmalarına gece görüşlü helikopterler de katıldı. Toplumsal olaylara müdahale aracı olarak bilinen TOMA'ların da sevk edildiği yangın bölgesinde ekiplerin mücadelesi sabaha kadar sürdü. İkisi yangın söndürme uçağı, on bir helikopter, altmış dört arazöz, on iş makinesinin görevine devam ettiği bölgede orman yangını kontrol altına alındı. Yangının söndürüldüğü noktalarda soğutma çalışmaları sürerken şu ana kadar dört evin zarar gördüğü öğrenildi. Evlerden ikisinin eski olduğu belirtilirken herhangi bir başka olumsuzluk yaşanmadığı ifade edildi. Yangında zarar gören evlerde görüntülendi. Kavakoğlu köyü sakinlerinden Mehmet Gürbüz yangının çıkmasının ardından kısa sürede çevreyi sardığını belirtti.
Biz karşıda oturuyorduk. O kepçe çalıştırıyordu orada. Onun yanında orada o ev, evinde oturuyorduk. Tam e, sonra telefon ettiler, Kavuoğlu'nda caminin yanına başladı dediler zaten. O traktörü aldı, ben taksiyi aldım. Oradan biz buraya gelene kadar ateş aşağıya kadar vardı zaten. Ondan sonra da zaten karakol komutanı falan her tarafı bastı. Bizi köyü dışarı ettiler zaten, o kadar gördüm yani.
Öte yandan Mersin'in Merkez Mezitli ilçesi Toros Dağları tarafında yeni bir orman yangını çıktı. Bölgeye hem helikopterler hem de arazözler sevk edilerek müdahale başladı. Orman Genel Müdürü Bekir Karacabey, sosyal medyadan yaptığı açıklamada Mersin Gülnar'da meydana gelen orman yangınının ilerleyişi durdurulmuş ve ekiplerimizin üstün gayretiyle kontrol altına alınmıştır. Gecesini gündüzüne katarak yangınlara karşı mücadele veren ormanın kahramanlarına sonsuz teşekkürler dedi. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı ise sosyal medyadan Mersin Gülnar'daki orman yangını kontrol altına alındı. Soğutma çalışmalarımız devam ediyor. Hatay, Belen, Çanakkale, Adana Karaisalı ve Mersin Mezitli'deki yangınları kontrol altına alma çalışmalarımız aralıksız sürüyor açıklamasında bulundu.